Herkese merhaba. Ben dört E sınıfından Eslem Demirbilek. Bugün sizlere bir hikaye anlatacağım. Hadi başlayalım. Rüzgaroğlu. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal, pireler berber iken Rüzgaroğlu diye bir adam yaşarmış. Bu Rüzgaroğlu'nun beş yaşında Nuryüz adında bir oğlu varmış. dört yaşında ise Gülyüz adında bir de kızı varmış. Bu Rüzgaroğlu her gün ormana gidip av yapmayı çok severmiş. Neredeyse her bütün günleri avlanmakla geçermiş. Rüzgaroğlu bir gün ava çıktığında karşısında bir geyik görmüş. Bu geyiği yakalamak istemiş. Ama bunu becerememiş ve bir ses duymuş. Şöyle bir ses. Ey Rüzgaroğlu, Rüzgaroğlu, gençlikte fakirlik, ihtiyarlıkta zenginlik mi istersin? İhtiyarlıkta fakirlik, gençlikte zenginlik mi istersin? Böyle bir ses duymuş. Rüzgaroğlu buna cevap verememiş ve koşa koşa eve gitmiş. O gece uyuyamamış o sesten dolayı. Ertesi gün sabah kalktığında tekrardan ava gitmiş ve tekrardan o geyiği, aynı geyiği tekrar görmüş. Bu sefer de yakalamayı, yakalamayı başaramamış o geyiği. Ve yine aynı sesi duymuş. Bu sefer yine Rüzgaroğlu koşa koşa eve gitmiş ve olan bitenleri karısına anlatmış. Karısı da demiş ki, ertesi gün ava çıktığında yine aynı sesi duyarsan şöyle cevap vereceksin. Gençlikte fakirlik, ihtiyarlıkta zenginlik isterim. Böyle diyeceksin demiş karısı Rüzgaroğlu'na. Rüzgaroğlu ertesi gün yine aynı sesi duyduğunda şöyle cevap vermiş. Hemen karısının dediğini dile getirmiş. Gençlikte fakirlik, ihtiyarlıkta zenginlik isterim demiş ve eve gitmiş. Eve gittiğinde ne görsün? Köpeği o dereden geçememiş ve düşmüş, boğulmuş, ölmüş. Atı ise zehirli otlardan yiyip zehirlenmiş, o da ölmüş. Diğer köpeği ise komşu evin çatısındaki kiremitler o köpeğin üzerine düşmüş ve o köpek de oracıkta bayılıvermiş. Rüzgaroğlu kendini eve zor atmış. Havada zaten iyice bozmaya başlamış. Sonra havada şimşek çakmış. Bu, bu çakan şimşekler otlara, otları yakmış. Bu yanan otlar da Rüzgaroğlu'nun evine sıçramış ateşler. Rüzgaroğlu karısını ve çocuklarını o evden zor çıkarmış. Evleri yanmış, bitmiş, kül olmuş. Rüzgaroğlu demiş ki, artık biz burada yaşayamayız demiş karısı ve çocuklarına. Ve oradan uzaklaşmışlar. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Karşılarına bir köy çıkmış. Bu köydeki tarlaları sürdürmeye başlamışlar. Oradan yardım istemişler. Onlar da demiş ki, tarlayı sürebilirsin demiş. Ve ekmek alabilecek bir para kazanmışlar.
Sonra o, o köyde iş kalmamış. Bütün işleri yapmışlar ve oradan uzaklaşmışlar. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Bir yer bulamamışlar ve havada kararmaya başlamış. O geceyi orada geçirmek zorunda kalmışlar. Çocuklarını sala bindirmişler eğlensinler diye. Çocukları o hızlı akan akıntıdan dolayı sürüklenip kaybolmuşlar. Rüzgaroğlu ve karısı sabaha kadar çocuklarını aramışlar ama çocuklarından en ufak bir iz yok. Geceyi orada geçirmişler. Ertesi gün tekrar yola koyulmuşlar. Az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Karşılarına bir kocaman bir şehir çıkmış. Bu şehirde padişahın evine bir aşçı gerekiyormuş. Ve o padişahın askerleri Rüzgaroğlu'nun karısını almış aşçı olarak. Rüzgaroğlu'nun karısı kabul etmiş. Rüzgaroğlu kalmış tek başına. Orada saatlerce o sokaklarda o sokaklarda dolanmış, ekmek bulabilecek bir fırın aramış. Saatlerce o sokaklarda öylece gezmiş. Ama hiçbir fırın, hiçbir ekmek bulamamış. Sonra oracıkta aç aç kalan Rüzgaroğlu, Rüzgaroğlu oracıkta yatmış, oracıkta kıvrılıvermiş. O yattığı yerde ise padişah seçimi olacakmış. Padişah öldüğü zaman talih kuşu uçurulurmuş. Bu talih kuşu kimin başına konarsa o kişi şehrin padişahı seçilecekmiş. Ve orada herkes toplanmış. Talih kuşunu almışlar, uçurmuşlar. Talih kuşu dolanmış, dönmüş, dolanmış, Rüzgaroğlu'nun başına konmuş. Oradaki toplanan kişiler demiş ki bunu kabullenmemişler. O fakir diye onun padişah olmasını istememişler. Talih kuşunu tekrar uçurmuşlar. Talih kuşu tam üç kez Rüzgaroğlu'nun başına konmuş. Artık o şehirliler de ne yapsın? Bunu kabullenmişler. Ve Rüzgaroğlu'nu o yerden alıp tahtına oturtmuşlar. Sonra Rüzgaroğlu'nun bir askeri Rüzgaroğlu'nun yanına gelmiş ve demiş ki: Ey padişahım, sizin askerlerinizden ikisini alayım, kendi sandığımın başında bekleteyim demiş, nöbet tutacağım demiş. Rüzgaroğlu buna izin vermiş. Ve askerleri almış, iki askeri e, sandığının başında bekletmiş. Sonra günler geçmiş ve Gül Yüz ile Nur Yüz kocaman büyümüşler. Kocaman onlar asker olmuş, kocaman olmuşlar, büyümüşler. Ve komutanın gözüne girmişler.
Orada parmakla gösterilecek kişi olmuşlar. Çok yetenekli olmuşlar. Sonra padişah bun, bunu bir gün askerler hazine sandığının başında beklerken bir ses duymuş. Ve bu ses, bu sandığı açmışlar ve bir de ne görsünler. İçinde Nur Yüz ile Gül, Gül Yüz'ün annesi çıkmış. Bu olay nasıl oldu diye sorarsanız şöyle. Bir gün o aş, Rüzgaroğlu'nun karısı aşçı kadın o saraydaki çocuklarla saklambaç oynarken o sandığın içine girmiş. O sandığın içine girince de sandık kilitlenmesin mi? Onu kimse bulamamış. Çırpınmış sandığın içinde ama hiçbir ses duyan olmamış. Ta ki askerler sandığın başında bekleyene kadar. Gül ile Nur Yüz'ün annesini sandıktan çıkarmışlar. Gül ile Nur Yüz koşa koşa annesine sarılmışlar. Annesi kavuşmuş çocuklarına. Ve Rüzgaroğlu karısı ve çocuklarını görünce onları tanımış ve onları kucaklamış. Ve o e, Rüzgaroğlu'nun karısı o sarayda e, aşçılık yapmış. O yüzden Rüzgaroğlu da o sarayın padişahı olduğu için hemen o kadını tanımış, çocuklarını tanımış, almış onları kucaklamış hemen. Sonra Rüzg- e, çocukları ve karısı Rüzgaroğlu'nu tanıyamamış. Ama Rüzgaroğlu onları tanımış. Ve sonra anlatmış. İşte böyle böyle diye kendini tanıtmış. Onlar da tanımış tabii. Evet, hikayemiz bu kadardı. Üç, gökten üç tane elma düşmüş. Birisi hikayeyi anlatanın başına, birisi dinleyenin başına, birisi ise sabredenin başına. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşürüz.